Yani senin o adam olduğuna ben hala inanamıyorum. E bir şey söylemeyecek misin? Yani bir özür falan.
Seyran.
Vay be! Şu yaptığınız oyuna bak. Şu kurduğunuz tezgaha bak.
Ben ağzın payını senden bin kez aldım. Beni yaktın. Ama inşallah ablamı yakamazsın.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bizlere destek olabilirsiniz arkadaşlar. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde Kazım'a hiçbir şey olmayacaktır. Kazım iyileşecektir ve Ferit ile Suna'yı daha da farklı bir cezalar bekliyor olacaktır. Ferit istemeden olsa da başını çok büyük bir belaya soktu arkadaşlar. Seyran ve Ferit bu sorunlar ile uğraşırken Suna'yı ise daha büyük bir sürpriz bekliyor olacaktır. Yani Suna ne yaparsa yapsın Kazım ona istediği gibi bir hayat yaşatmayacaktır. Ferit ise Yusuf'un tehditleriyle karşı karşıya kalacaktır. Yusuf Sultan ile Ferit'in yakınlaştığını Seyran'ı söylemek ile tehdit edecektir. Bugün bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.